halk arasında cam kemik hastalığı olarak bilinen bir rahatsızlık nedeniyle doğuştan fiziksel engelliyim. Yaklaşık 15 yıldır fotoğrafla ilgileniyorum. Bunun son 7 yılı biraz daha ciddiyetle ilgilenmekle geçti. Eğer örgün eğitimi devam edebilseydim, mimar olmayı isterdim. Mimari tasarımlara, inşaata, Şehrin yüzüne yönelik ilgimi fotoğrafla tatmin etmeye başladım. Bir uçak geliyor minare ile arasında uçağı alacağım. Bekliyorum. Ee, i̇nşaat sektörüyle ilgili yaptığım çalışmalar ses getirmeye başladı. Yurt çapında büyük işler yapan bir inşaat firması fotoğraflarımla ilgilendi. Şu an hala hazırda e, teslim projeleri öncesindeki e, sergilerde fotoğraflarım yer alıyor. Bazı sosyal sorumluluk projelerinde yer alıyorum. Bunlardan birisi şehrin erişilebilir bir yapıya kavuşturulması için eğitim çalışmaları yürüten bir grup. Diğeri, yurdumuzda yaklaşık 10 yıldır devam eden Yaşayan Kütüphane Etkinliği. Orada ben bir kitabım. 15 yıllık süreç içerisinde yaptığım çalışmaların bu alanda söz sahibi insanlar tarafından görülüp, değerlendirilip olumlu şekilde e, karşılanması bana teşvik edici bir etki yarattı. Benim üzerimde teşvik edici bir etki yarattı. Bu önemli isimlerden biri de Aragüler'dir. Çalışmalarımı hala kapılar, pencereler, mimari, İstanbul manzaraları, e, endüstriyel ana temaları çerçevesinde devam ediyorum. Ya da telefonla konuşurken hırıltı yapıyordu, onu engelliyordu. O. Bir de öyle bir özelliği vardı. İyi fotoğraf çekebilmek için arka planda iyi okumuş ve iyi bir şekilde yaşamış o hayatı gerçekten de doldurabilmiş olmak gerekiyor. Bence iyi fotoğrafın özünde bu var. Cem'de de onun olduğunu düşünüyorum. Hayatıma yön verebilecek ve ihtiyaçlarımı karşılayabilecek geliri fotoğraf üzerinden kazanmak benim için güzel bir ütopya.